Topuk dikeni vücudumuzdaki dikenlerden bir tanesidir. Buna benzer en az 1000 tane dikensi çıkıntı vardır. Ama topuk dikeni biraz güncelleşmiş ve popülerize olmuş bir konudur. Omurgamızda da buna benzer bir sürü dikensi çıkıntılar vardır. Kemik erimesinin, kireçlenmenin, artık osteoartritin yani kireçlenme hastalığının aslında başlangıç bulgularından birisidir. Çok ayakta kalanlarda kemik direncinin azalmasına bağlı taban yayının, taban zarının topuğa yapıştığı yerde ki dejenerasyon, bozulmanın yani kireçlenmenin sonucuyla oluşur. Genelde hastalar oturdukları yerden kalktıklarında veya uyandıklarında ilk 10 adım ağırlığı geçer. Sonrasında rahatladıklarını söylerler. İlk basma sırasında ulaşan ağrılar ilk belirtileridir. Hasta bir süre sonra rahatlar. Dinlenme ağrıları olur. Gece onu uyandıran batma şeklinde ağrılar olabilir. Tarsal tünel yanında geçen sinir de irite olduğu için bazen yanma, uyuşma şeklinde belirti de verebilir. Soğuk kompresi, şişe yuvarlama iyi gelir.